Arkadaşlar bugün sizlerle gördüğünüz gibi yeni etkinlik arkadaşlar ve gördüğünüz gibi yeni etkinliğimiz açıldı. Büyük oyun da açıldı arkadaşlar. Bugün sizlerle şampiyonluk mücadelesini yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ücretsiz kutumuzu hemen açalım arkadaşlar. Ah, tamam, bir şey çıkmadı zaten. Şimdi arkadaşlar şampiyonluk mücadelesiyle sizle oynayacağız. Elmas kapmaca zaten. Bakın gördüğünüz gibi artık gördüğünüz gibi şöyle şeyler var arkadaşlar. Yıldız puanlarım. Şimdi arkadaşlar ben e, bu nasıl bir şeymiş bakacağım hemen bir dakika. Nasıl bir etkinlik? Bunda ne etkili olur? Bunda sanırım bu değil de şey etkili olabilir arkadaşlar. Mortis, aynen. Mortis iyi olabilir. Bu neymiş? Mortis yendiği savaşçıların ruhun toplar ve bin sekiz yüz artırır. Tamam. Mortis bunda, hmm, tamam bu olsun arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar yüz dört abone oldum. yüz aboneyi gördük arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Oo, ne varmış arkadaşlar. Evet. Durun. Al al al. Ay pardon arkadaşlar, çok özür diliyorum. Şimdi hop, tamam. Hayır arkadaşlar öldüm. Ama ya Brock'u mu alacağım? Bir dahakine Brock alacağım arkadaşlar. Yanlış karakteri seçtim. Tamam süpersin. Ah kaç kaç kaç. Abi ya. Ah yanlış attık arkadaşlar aksesuarım. Dur bir dakika. Abi ya çok güçlüler arkadaşlar. Yok çok güçlüler bunlar ya. Ben bunları yenemem. Bir kere ah şöyle söyleyeyim. Falan da kaçtık. Evet. Aa sen nereden geliyorsun ya? Ah ultimi atamadım arkadaşlar. Dalıyorum da. Adamlar çok iyi, oradan alabilir misin ki? Dur şöyle ulti atacağım arkadaşlar. Evet, e, şunu şöyle hop attım. Hadi abi. Nasıl ya? Abi çok güçlüler. Yo, yo, buna yenildik arkadaşlar. Çok güçlüler ya. Ben bir dahakine arkadaşlar Brock alacağım. Ah süper. Aa yok yetmiyor. Boş ver ya. Boş verin abi, yenildik ya. Arkadaşlar ama iyi oynadılar. Evet arkadaşlar bunu başta yenildik şimdi. <laughs> Ben zaten arkadaşlar bunlar da çok kötüyüm. Mor e, sıradaki şeyim. Aa, bu arada yeni bir şey gelmiş arkadaşlar. Her rozet onu tamam başarabilirim. E, şimdi buradan ben arkadaşlar Brock'umuz ha, burada. Ben Brock'um tamam, bu zaten çok iyi de.
iki saniye sürer diyor. Tamam, bu dursun arkadaşlar. Basalım. Hadi bakalım arkadaşlar. İnşallah kazanırız. Ben bunlar da niyeyse arkadaşlar oynayamıyorum. Telaşlanıyorum. Yani hiç alamayabiliriz arkadaşlar. Ee, bu video arkadaşlar bir yani bir sizden otuz like bekliyorum arkadaşlar. Diğer videomu otuz iki like atmışsınız ya. Ben size yirmi otuz yani yirmi demiştim, otuz demiştim, öyle şeyler demiştim. Oo, ah, çarpıyor da. Süpersin Poco, dur dur dur. Sen ha aldık. Ha o almış pardon, ama ona yardım ettim en azından. Al al al. Şuna şöyle bir ulti atacağım arkadaşlar. Şöyle ultimizi atalım. Hiç kimse mi değmedi abi? Hiç kimse. Ha değmiş, Jesse ölmüş. Hadi bakalım. Süpersin Poco, bu Poco çok iyi arkadaşlar ya. Sen de Supro, sen de iyisin ha. Evet arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar e, daha ben size taktikler söyleyeceğim. Beklemede kalın. Evet. Oh, hepsini aldım. Abi abi dur, ben almam lazım. Hızlıca almam lazım benim onları. Dur dur dur. Ve atıyorum. Evet tamam, güzel. Ah beni aldılar. Aa, abi Mortis aldı bizi. Abi beleşi aldı. Ama beleşi aldı bu. Abi git ya sen. Abi bize Mortis lazım ve Mortis. Evet arkadaşlar yine kaybettik. Her zamanki gibi. Abi ya aman. Neredeydi bu? Ah, tam öldürüyordum. Nerede ki? Bulamadım arkadaşlar da. Yok, bunda yenildik. Ama ben yine bunda girmek istiyorum arkadaşlar. Bu neymiş ilerlenen? E şöyle dursun. Çıkış diyorum. Son bir... Ay, iki hakkımız kaldı zaten, ben bunda çok kötüyüm. Ee, yani bilmiyorum ya. İnşallah kazanırız, bir alalım bari. Arkadaşlar ben e, eskiden hani hani şey veriyordu ya büyük kutu arkadaşlar. Onu da sadece bir elmas kapmaca geçmiştim. Savaş topunu <laughs> yenilmiştim. En, en iyi o yaptım yani, en iyisini. Hop, of Poco var ya, Poco tehlikeli. Abi bizde bir Mortis niye yok? Ah Shelly. Daha tabii ya arkadaşlar ama yok. Aa, biz bunda yenildik. Abi ya biz niye böyle oynuyoruz? Hadi. Hadi. Ah canını yükseltti değil mi? Aynen canını yükselttim. Ah beni vuracak. Evet öldüm. Ha, ölüyor. Abi biz yok ya, çok kötüyüz. Biz çok kötüyüz. Yok yok.
Hiçbiri gelmedi arkadaşlar ya. Şimdi ben şu Shelly'yi alabilir miyim? Aa, Barley adamsın. Dur ya, bir dur. Hadi ya. Aa yo yo. Aa, şey öldün sen abi. Aa, iyi yaşıyorsun. Süpersin, tamam. Şimdi biz şunu şöyle atalım. Ama hadi hadi Tara, sen al onları. Sakın verme. Dur dur dur, geliyoruz biz. Tamam. Geldik. Şöyle ben atacağım. Bir tanesi gelseydi ya bari abi ya. Arkadaşlar çok tehlikeli şu an oluyor her şey. Ben şunu şöyle alacağım mı? Alamam, alamam, alamam. Yok, aynen öldüm. Tara sen çok dikkatli ol. Tara Tara Tara. Abi ya Tara hiç söz dinlemiyor arkadaşlar. Ya bunu da yenildik ya. Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar ya. Aman arkadaşlar hep yeniliyoruz. Ben bunda çok kötüyüm. Arkadaşlar inşallah zevk almışsınızdır da. Tamam abi yenildik ya. Abi bir canımız kaldı ya. Neyse arkadaşlar ee, zaten bayağı yeniliyoruz. Ya çok kötü arkadaşlar. Ben bunda zaten çok kötüyüm hani. Ama arkadaşlar bir like'ınızı alırım yani. <laughs> Abi bunu, aa ben niye Shelly'yi almadım? Abi ben Shelly'yi alacaktım. Ah çok kötüyüz ya. Tüh. Dur şöyle biraz da durmuyorum. Pini var mıydı arkadaşlar ya? Göremedim. Pini varsa tehlikeli. Ee, aldım. Hep bak. Bak ah Rico aferin Jesse aldım. Tamam. Şuraya ulti, ah ya öldürdüler yine. Dikkat et. Barley Barley çok dikkat et. Alırlar seni, aldılar zaten. Ay dur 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 dur. Atayım ben, tamam. Şunu alalım hadi. Hadi Allah aşkına arkadaşlar bu tane alalım bari yani. Hah en azından bir tane vurmuşuz. Vurduk. Oh aldım. Abi çok dikkatli olun. Aa e, altı yükün altı yük bende miydi? Ah yanlış attım. Şey var diye onu attım arkadaşlar ya. Yanlış yaptık. Oo. Ben ölmek üzereyim. Hadi onu aldım aldım aldım. Hop. Güzel. Hadi aa yanlış yaptım. Oynatamadım. Hadi hadi alın siz. Kaçın abi ya. Ben sizi koruyacağım. Ben sizi koruyacağım. Siz gidin, ben sizi koruyacağım. Ya Barley git git. Ah iyi aldık ama güzel, hadi hadi. Bunu alalım ya. Bunu alacağız. Bence Güzel. Hop şöyle de atayım dedim. Evet arkadaşlar, bunu yendik. Güzeldi arkadaşlar. Şimdi e, evet arkadaşlar, birincimizi aldık en azından. Çıkış diyelim. Kaç yıldız gücümüz oldu? Güzel. yedi yüz oldu arkadaşlar. E, mega kutu var mı bu arada? Bak mı görmedim ama. O arkadaşlar aynen. O yüzden öyle olmuş. Arkadaşlar bizim yenmemiz lazım. Tekrar girelim. Ben mega kutu açı, açabilirim arkadaşlar. Bakalım açabileceğiz mi? İnşallah kaybetmeyiz arkadaşlar. Güzel Jessie var. Daryl'dı tam. Fena değiliz. Onları ben hiç unuttum yine arkadaşlar ya. Şimdi dur bir dakika. Şimdi şuna bir ateş edelim. Aldım. Güzel. O Emz tehlikelidir arkadaşlar. O yüzden yapışık durmayalım. Aynen. Yapışık durmayalım biz. Yapıştırırsak Emz bizi çok iyi alır hem de. Abi ya bakalım bir git ya. Abi ben... Aa, dur dur dur. Ha, tamam ölmedik. Ben ultiyi şöyle atacağım. Aldım güzel. Abi dur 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 dur. Ah öldüm. Arkadaşlar ya. Bakalım yeneceğiz mi? İnşallah yeneriz. Çünkü mega kutu açmak istiyorum sizinle beraber. Şuna şöyle atacağım. Ah en azından aldık Nita'yı. Öldük de aldık arkadaşlar. Hmm. Hadi hadi Daryl, kaç sen Daryl. Ah Daryl. Arkadaşlar onu sen al. Abi dur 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 aldım. Şöyle atayım. Hadi hadi alın abi ya. Ah bunlar. Abi yenildik ya. Aynen. O zaman arkadaşlar büyük kutu açacağız sanırım. Aynen büyük kutu açacağız artık, yenildik ya. Ya abi ben nasıl şey yaparım ya? Bu ne ya? Yok yenildik yenildik. Abi ama. Ah yenilmedik. Süpersin. Daryl mıydı? Aynen Daryl aldı değil mi? Süpersin Daryl hadi. Hadi şunu al alamam alamayız. Abi bir dur Dynamike hadi. Hop tamam. Tamam tamam yenildik abi, yok yok. Abi sizin o zaman beraber büyük kutu açalım. Büyük kutudan zaten bir şey çıkmıyor. Neyse arkadaşlar böyleydim. Hemen bir büyük kutumuzu da açalım. Ha iki yüz elli geldi bu arada. Güzel tamam. iki yüz altmış oldu toplamda. Hmm, bari şu parayı alalım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şuradan hemen girelim. Pardon. Açalım arkadaşlar, artık açacağız, ne yapalım.
Bakalım. Evet, bir şey çıkmadı. Aynen. Dediğim gibi arkadaşlar, e, bu, bu videonun da bir sonuna geldik arkadaşlar. Video ben like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani e, atın arkadaşlar abone, yani bir yüz onu görelim arkadaşlar, değil mi ya? Evet arkadaşlar, e, bir sonraki videomda arkadaşlar Nani, hatta istediğim karakteri ya da Leon'u, gerçekte Crow'u çıkarım taktiklerini göstereceğim arkadaşlar. E, bugünlük böyleydi arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın. Bu video otuz like bekliyorum arkadaşlar. O zaman arkadaşlar hepinize görüşmek üzere. Bay bay.